Merhabalar, bugün sizlere basit desenleri en basit şekilde nasıl çizeceğimizi göstereceğim. Öncelikle Backdrop Tool'la içeriye bir adet bir resim atıyorum. Bu şekilde basit bir resim olması lazım. Daha sonra burada gördüğünüz Complex Fill aracını alıyorum. Tek tek köşelere tıklıyorum. Daha sonra sağ klik yaparak desenin çizilmesini sağlıyorum. Gördüğünüz gibi desenimiz çizildi. 3 boyutlu görüntüsüne bakalım. Evet, harika bir şekilde oluştu. Daha sonra desenimizin rengini değiştirdim bu şekilde. Buradan istediğiniz desen şeklini seçebiliyoruz. Ne tür şekilde işlesin. Buradan sıklık, seyreklik yine aynı şekilde ayarlayabiliyoruz. Hayırlı olsun, desenimiz çizildi.